Espark'tan silik geçer.
Espark'ı coşturan seksen sekiz model Doğan'ımızla iki yüz yirmi iki önüne gidiyoruz. Niyetim Dolabacı jipiyle kapışmak. Hey yavrum hey, çekil lan yoldan.
<laughs> Geliyoruz.
Anahtar nerede?
Arabayı stop mu etti yoksa?
Araba stop etmedi oğlum. İşte iki yüz yirmi ikinin önündeki arabaları çek. Fakir ama gururlu Doğan'ımızla.
L P G.
L P G'li. Likit petrol gazıdır açıklaması. Şimdi jipi geçeceğim abi, sen onu çek.
Direksiyon yardım istiyor musun?
Yok, <laughs> gerek yok. Jipi çek oğlum, jipi jipi geçiyor.
Ulan cip böyle mi geçiyor oğlum, adama yazıklar olsun ya.
Şimdi kalkışta jipi çekeceğim. Jipi çek oğlum.
Çek. Ayıp olur oğlum ya.
Evet abi, kalkıyorum. Herif gülüyor. Arabaları çek abi.
<laughs> Araba geçmiyor ki. Cip kalktı lan, gidiyor. Ver gazı. Sürgüle.
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey.
Kedi gazı.
Aaaa!
Tamam.
Vay!
Tek bak görüyor musun? Şahin daha sonra.
İşte bu kadar. Doğan kendini ispatladı arkadaşlar. Türk malı, L P G'li, ucuz ve bereketli. Evet, frenlerimiz şişti. Biri attım, motor freniyle iniyoruz. Fren diye bir şey yok, araba saldı kendini gidiyor.
<laughs> Ne ses geliyor?
Langır lıngır karyola gibi.
Nerede sikilmez bunda ya?
Çek çek.
Arabaya mı gireceğiz?
Evet, Doblo korktu bizden. Deminki jip faciasından sonra.
Yazıklar olsun bu arabaya.
Evet arkadaşlar, park yeri sorunumuz var. Ha, buldum.
Giriş yapıyoruz.
Giriş yapıyoruz.
Evet, istasyon var. Adam bak iki çeker, altı vitesli bisikletiyle yanaştı. Önümüzde.
Çek beni abi.
Çektim seni.
Yolculuğumuz burada son.
Vites değiştir.
Geriye attım. Evet, bazen dörde takıyorum. Renault'cu olduğum için.